Mersin'in Merkez İlçe Akdeniz Belediyesi'nin yaz okulları kapsamında düzenlediği ücretsiz yüzme kursu kayıtları bugün başlıyor.
Ama en fazla sırada var mı? Hocam yirmi alır mı?
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün düzenlediği ve kontenjanlarla sınırlı olacak yüzme kursuna iki bin on iki bin on altı arası doğumlu çocuklar başvuru yapabilecek. Akdeniz ilçe sınırlarında ikamet eden ailelerin başvurularının alınacağı kurs sayesinde çocuklar hem eğlenecek hem de yüzmeyi öğrenecek. Yüzme kursu uzman eğitmenler eşliğinde Madımak Parkı içinde bulunan belediyeye ait halı saha içinde kurulacak portatif havuzda verilecek. Geçen yıl hem yaz spor okullarında hem de yılın on iki ayı verdikleri spor kurslarında çok büyük rakamlara ulaştıklarını belirten Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, geçen sene futbol, basketbol ve tenis alanlarında sekiz yüzü aşkın, yüzme alanında da bin beş yüzü aşkın çocuğumuza kurs verdik. Bu yıl spor branşlarında çeşitliliği de arttırdık. Örneğin geçen yıl jimnastik ve muay thai kursları yoktu. Fakat hem çocuklarımıza bu sporları sevdirmek hem de Akdeniz'in spordaki geleceğine katkı sunmak hedefiyle yaz okullarımızda bu spor dallarında eğitim veriyoruz.
Hocam yirmi alır mı?
Sporun çocukların eğitim hayatında da daha başarılı olmalarını sağladığı da bilinen bir gerçektir. Yaz okullarına geçen çocuklarımız hem tatili en verimli şekilde geçiriyor hem de yetenekli oldukları spor dallarında kendilerini geliştirebiliyor. Bu nedenle velilerden isteğimiz yeteneği ve isteği olan çocuklarını ücretsiz sunduğumuz spor kurslarına ve ücretsiz yaz spor okullarına göndermeleridir dedi. Bu yıl verilen kursların sayısı arttırıldı. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bu yıl çocuklar için futbol, basketbol, tenis, jimnastik ve yüzme olmak üzere beş farklı spor dalında düzenlediği ücretsiz yaz spor okullarıyla geleceğin sporcularını yetiştiriyor. Bu yıl on iki Haziran'da başlayan başvurularda futboldaki kontenjan dolarken basketbol, tenis, jimnastik ve yüzme kurslarına kayıtlar ise devam ediyor. Çocuklarını yaz spor okullarına göndermek isteyen aileler sıfır beş yüz elli iki yedi yüz altmış dokuz sıfır sekiz sıfır beş numaralı telefon üzerinden bilgi alabilecek. Ücretsiz yüzme kursundan daha önce faydalanan çocukların bu dönem açılan kursa başvurularının alınmayacağı kaydedildi.
Yüzüyorsunuz. Ne güzel ya.